Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve ben bir karakterin yeni kostümünü aldım. Onu şimdi size göstereceğim.
Acaba hangi karakterin arkadaşlar?
Destanslardan bir tanesi. Destans. Pam midir, Griff midir, Bibi midir, Nanik midir, Bea midir?
Acaba
Başka
ben bir tahmin yürütebilir miyim?
Pony midir? Evet.
Bence Bibi'dir. Doğru mu?
Bence de Bibi'dir.
O zaman bir bakalım hemen.
Arkadaşlar siz de yoruma yazmayı unutmayın. O zaman bakın ve Bibi'ydi.
Evet arkadaşlar, ben zaten görmüştüm onu.
Ve bu kostümünü yeni aldım ve şey.
Bugün mü almıştın?
Az önce video çekmeden önce.
Çok güzel arkadaşlar. Kostümlerine de bakın. Yani
Ben en çok bu kostümünü istiyorum.
ben bunu sevmedim. Ama nerede sevdiyse zaten onu seviyor.
Sonra bir tane sporcu var.
O bekçi yani sporcusu.
Ay bekçi, ben bunu da seviyorum. Benim en sevdiğim zombi ve vampir galiba.
Bir zombi şey yapsana, bu zombiye bakalım bir. Konnichiwa. Tamam. Hadi oyuna geliyor muyuz?
Onun için bütün her şeyim gitti. Aa, seçmemiş. Ya. Oynadım. Nasıl oynadım da anlamadım.
Evet, ellerinden azıcık tablet gözükmüyor. Tamam, iyi.
Emir Pro diye birisi var. Videoya başlayalım. Benim burada bir tane taktiğim var. Hadi. Öldüm. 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 Hadi be, öldürün. Bu. Ayrıca arkadaşlar yoruma yazın. Bibi'nin bu kostümünü alan o var mı? Ne mi Öykü?
Evet. Yazın arkadaşlar. Bakmak istiyoruz. Çünkü. Yoksa da normal bir karakteri olanlar da yazabilir değil mi Mete?
Evet. Hayır. O boşuna attı.
Ya da başka bir tane, mesela oyuna bir tane yeni karakter gelmişti.
Hayır, şey mi?
Evet. Hani böyle ahtapot.
Hangi mi? Ben hangi alacaktım arkadaşlar, bir anda bir şeye bastığını alamadım.
Evet, yani onu alanlar da varsa şey yapabilir.
Öykü gel saçını yapayım, Mete kalırsa kalsın. Gel saçını toplayalım.
Ya anneanne ne güzel başlamışız. Videoyu direkt ağzına ediyorsun.
Ne? Bunu yükleyelim. Tamam.
Arkadaşlar az önce komiklik oldu.
Yıldız oyuncusun değil mi?
Hı, galiba. Hemen tekrar oynayacağım.
Evet arkadaşlar, girdim Meteciğim. Burada bir Leo'yu göstereyim mi?
Ne? Göster.
Leo bakın arkadaşlar, bu da Leoş. Leo'yu hiç merak ettiniz mi arkadaşlar?
Bu köpeğimiz. Daha doğrusu benim köpeğim.
Mete'nin köpeği. Ama bakın arkadaşlar, keşke Mete şu anda maçta.
Dom konnichiwa.
Şu anda o benim yüzümü çok yalar. Şu anda kuyruğunu şey yapıyorum.
Ver onu bana.
Mete bir Leo'yu ne yaptığımı göstereyim mi?
Göster.
Şöyle arkadaşlar, Leo bu işte.
Şimdi çevir. Çünkü acil bir şey.
Oo caca.
Burası çok kötü.
Aa, yalıyor. <gasps> Yalıyor, gıdıklıyor. Arkadaşlar bir de ayağımı yalıyor şu anda.
Birazdan Gus'la da oynayacağım. Benim Gus'ım var.
Aa!
Kardeş.
Niye gıdıklıyor? Allah, ben yanlış yeri çektim.
Fıttır fıttır fıttır.
Mete az önce kıyafetini çektim.
Sen hayırdır lan dedik ve öldük.
Ölüm.
Toplis.
Doblis.
Toplis ne ya?
Evet arkadaşlar, Mete şu an Mete'ler bir.
I'm a cool dad.
Mete kaleye geç.
Pu. Pu bu domblisin.
Mete kaleci olsan kaleci çok güzel oluyorsun.
Arkadaşlar yoruma yazın, siz Roblox ya da Brawl Stars oynuyor musunuz? Evet, ben öldüm. Benim adım da çok saçma. Eskiden en sevdiğim karakterdi. Furky Time.
Frank değil mi?
Frank Einstein.
Mete bir şey söyleyeceğim. Roblox oynayanlar da Roblox ismini yazsın desene.
Arkadaşlar Roblox oynayanlar Roblox ismini yazmayı unutmayın.
Yorumlara belki size istek göndeririz.
Yazmayı unutmayın.
Arkadaş şey alabilirsiniz.
Belki de oynarız.
Evet arkadaşlar, yani
Çünkü benim Robux'um var.
1 milyon.
Bir ama daha fazla yatırdım. 10.000 falan.
Hı? Toplam mı?
He.
Ha.
Bir keresin
800 800 1002.
1000 tane Robux da yatırdım.
Hadi.
Ya! Konuşma!
Ne o çene be? Öykü bırak onu.
Ya yürü git.
Öykü iyice sarılıyorum bak bağırıyorsun bana.
Maçı bıraktım.